Birkaç ay sonra küçük bir obada bir gece bir bebek doğdu. Ertuğrul Gazi'nin çadırında dua ve heyecan vardı. Halime Hatun sancıdaydı. Nihayet bir kadın sesi yankılandı. "Gözün aydın beyim, bir oğlun oldu." Ertuğrul ellerini göğe açtı. "Ya Rabbi, bu zor zamanda bize bir umut verdin." Bebeği kucağına aldığında çocuğun güçlü bir nefesi vardı. Edebali ezanı kendi elleriyle okudu. Sonra dua etti.
Ya Rab, bu masumu İslam'a ve insanlığa hayırlı eyle. Bu çocuk doğarken hilafet sancağı düştü. Sen onu düşen sancakların kaldıranı eyle.
O gece Kayı Obası'nda küçük bir beşik sallandı. Tarihin yeni bir sayfası açılmıştı. Yıllar geçti, Selçuklu çöktü, Anadolu'da beylerin devri başladı. Ertuğrul Gazi Söğüt'te adaletle hükmetti. Türkmenler, Rumlar, Ahiler, dervişler ve onun etrafında huzur buldu. Ve işte böyle Hülagü Han'ın ateşe verdiği Bağdat'ın külleri arasından Söğüt'te bir çadırda doğan bebek tarihin akışını değiştirecekti. Adı Osman'dı. Onunla birlikte karanlığın içinden yeni bir hilal doğdu. Osmanlı Devleti.